Herkese selam dostlarım, yeni bir Pepe videosuyla sizlerleyim. Evet arkadaşlar, videolarımıza tam gaz devam ediyoruz. Hafta sonu sakinliği devam ediyor. Bu hafta sonu sakinliğini önceden ben sizlere söylemiştim. Dedim ki bakın tüm hafta, yani geçtiğimiz haftadan bahsediyorum. Tüm hafta sakinlik oldu. Hafta sonu cuma, cumartesi, pazar, pazartesi sarkacak bir sakinlik olabilir. 24 Mayıs'a kadar kafamız rahat. 24 Mayıs'tan sonra çok fena şeyler olabilir. Peki 24 Mayıs'ta ne olacak? Hepsini detaylı olarak sizlere anlatacağım. Bu videoyu da kısa tutacağım. Şimdi arkadaşlar Pepe videolarını atmaya başladıktan sonra bazı kardeşlerim bana şunu yazmış. Sen Pepe videoları atmaya başlayınca Pepe düşmeye başladı. Video atma. Arkadaşlar ben video atıyorum diye düşmüyor. Ben düşeceğini söylediğim için, haklı çıktığım için düşüyor. Anladınız mı? Yani düşüşü biz öngörmüştük zaten. Neden düşeceğini de sizlere anlatmıştım. Şimdi hafta sonunun lideri Pepe. Şimdi bu yadsınamaz. Biz doğruya doğru, yanlışa yanlış deriz. Doğru bir deriz arkadaşlar. Herkesin kendine göre doğrusu yok. Şu anda ben ilk Pepe videosunu atmaya başladığımda 21'li seviyelerdeydi. Şu anda 175'li seviyelerde. Yani 175 dedim, 17 seviyelerde. Ben attığımda burası 20 idi arkadaşlar. Yine haklıyım. Yine veriler bizi yanıltmıyor. Bakın şu anda tabii ki ortada bir gerçek var. PEPE coin hafta sonu şu an lideri. Hacim inanılmaz arkadaşlar. 375 milyonluk bir hacim var. Hafta sonu o kadar sakin gidiyor ki, o kadar sakin ve sessiz gidiyor ki arkadaşlar. Şu anda öne çıkmış bir coin Pepe var. %10'luk da bir artış var gördüğünüz gibi. Şimdi bundan sonra ne olacak arkadaşlar? Bundan sonra neler olabilir? Hepsini detaylı olarak sizlere anlatacağım. Geçmişte ne söylediysem yine arkadaşlar bir şeylere dayanarak, bir şeylere öngörerek sizlere yatırım tavsiyesi vermeden, yönlendirme yapmadan anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle size kısa olarak şu ekonomik takvimi açıklamak istiyorum. Neden? Çünkü ekonomik takvim biliyorsunuz bizleri önemli şekilde doğruya götürecek veriler. Şimdi dostlar ne demiştim? Dedim ki 24 Mayıs'a kadar. Bu arada arkadaşlar, ekonomik takvime geçmeden önce unutmadan aklıma gelmişken şunu söyleyeyim. Twitter kullanan abilerim, kardeşlerim, ablalarıma sesleniyorum. Twitter kullanıyorsanız Bitcoin Dünyamız yazarak beni takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı atmadan önce elimden geldiğince Twitter'dan sizi bilgilendirici paylaşımlar yapıyorum. Beni takip ederseniz benim sadece size yararım olur arkadaşlar. Benden size zarar gelmez, onu söyleyeyim. Şimdiden Twitter'dan Bitcoin Dünyamız yazarak beni takip eden herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Evet, ne diyorduk? Ekonomik takvim 24 Mayıs'a kadar kafamız rahat. Peki 24 Mayıs'ta ne olacak? Önemli. FED tutanakları geliyor arkadaşlar. Faiz arttırımı sonrasında yayınlanan tutanaklarla birebir aynı bu tutanak. Yani faiz arttırımı yapılıyor ya, FED faiz arttırımı gerçekleştiriyor. Ondan sonra yarım saat sonra bir tutanak yayınlıyor. Bu tutanak onunla birebir, sadece faiz arttırımı yapılmayacak. Sadece bu tutanaklar ekonomik önemler için değil, enflasyonla nasıl mücadele edecekleri konusunda da kamuoyuna bilgi verecekler arkadaşlar. Faiz arttırımı kadar önemli bu tutanaklar gelecek haftanın en önemli gelişmesi olacak. Tabi bu gelişmeden önce çok önemli bir gelişme olmazsa bu şu anda haftanın en önemli gelişmesi arkadaşlar. Kritik gelişmeler olmasa da dediğim gibi bu en önemli ekonomik gelişme olacak bizim için. Şimdi 25 Mayıs ertesi günde arkadaşlar yine önemli bir gün. Gayri safi yurt içi hasıla açıklanacak Amerika'nın. Peki gayri safi yurt içi hasıla ne demek? Arkadaşlar her şeyi bilin diye anlatıyorum.
İnanın umurunuzda olmasa da bu öğrendiklerinizin size çok yararı olacak. Gayri safi yurt içi hasıla ise bir yıllık dönemde üreticinin üretim mallarının piyasa değerine göre mal varlıklarının toplamına deniyor. Anlayacağınız şekilde örnekle anlatayım, net anlayın. Şimdi kendi markamızdan ilerliyorum. Beko'yu düşünün arkadaşlar. Beko markasını herkes biliyor zaten. Beko bir yıl içerisinde bir sürü mal üretti ve bu ürünlerin hepsinin bir yıl içerisindeki toplam değeri kendileri için gayri safi yurt içi hasıladır. Dolaylı olarak da Amerika'nın tüm markalarının bir yıl içerisindeki değeri açıklanıp milli değer ortaya çıkacak. O yüzden bu veri de gelecek faiz arttırımı için çok çok önemli. Umarım bu verinin önemini sizlere anlatabilmişimdir. Bu iki önemli veri haftaya ışık tutacak arkadaşlar. Peki gelecek hafta içi neler olabilir? Pepe'de neler olabilir? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki uzun süredir şunları söylüyorum. Diyorum ki şu grafiğe, şu grafik analizine 70 tane çizgi çeksem, 70 tane çizik atsam, bardak yapsam, çanak yapsam, kulp yapsam hiçbir işe yaramayacak. Arkadaşlar bizi tek doğruya götürecek olan veriler, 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 veriler. Gördüğünüz gibi işaretlediğim her şey bizim için önemli. Haftaya ışık tutacak olaylar bunlar. Şimdi sevgili dostlar, market cap yani kripto para piyasasının piyasa değeri 1 trilyon 125 milyar dolar. Piyasadan para çıkmamış durumda. 24 saatlik volüm 18,5 milyar dolar. Çok düşük, 50 milyar doların altına düşmeyecek bir kripto para piyasası şu anda olması gerekiyordu. Hafta sonu sakinliğiyle 18 milyar doları düştü. Geçtiğimiz hafta içi 40 milyar doların altına hani 40 milyar dolar üstüne çıkmadı daha doğrusu. O yüzden bu hafta sonundaki sakinliği öngördük. Peki Pepe hacmi böyle devam eder mi? Arkadaşlar hafta içi Pepe hacmi bu şekilde devam edebilir. Yükseliş gelebilir ama sizlere bir uyarım var. Elon Musk sessiz kalmaya devam ederse arkadaşlar Pepe Coin'de düşüş olabilir. Tabii ki söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Ama dikkatli olun, 500 milyon doların üzerine çıkmayacak hacim her zaman düşüş getirir. Tabii ki altcoin'lerin pump olayından bahsediyorum. Tabii ki 100 milyon dolarla 100 milyon dolarlık hacimle artacak coin de olur ama şu anda yükselmiş, yani patlamış bir coin olarak aslında bu token'ı da coin diyorum, karışmasın ortalık diye. O yüzden arkadaşlar Pepe Coin'de dikkatli oluyoruz. Neden dikkatli oluyoruz? Önemli gelişmeler de var. Onları da anlatacağım size. Kısa olarak hemen şunu anlatayım. Arkadaşlar bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım var. Daha fazla kardeşim faydalansın diye anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanmış bir hak arkadaşlar. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Lütfen iyi dinleyin. Kısa tutacağım dostlar. Arkadaşlar Binance'e referansıma kayıt olup hesabınızı doğruladıktan sonra 10 dolar kriptoya da nakit yatırır. Bakın sadece 10 dolar, 200 lira bile değil. Bu yatırdığınız 10 dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz 100 dolar bir geri ödeme kuponu, yani 2000 liraya yakın değerde bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay, özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, bakın ihtiyacınız varsa değerlendirin. Şu olay da süper, gördüğünüz gibi tam 13 Bitcoin işlem çiftinde 0 komisyon. Sizden haraç kesen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın.
Daha önceden bir Binance üyeniz varsa ne olacak peki? Yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine 10 dolarlık al satış işleminizde 100 dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve 10 dolara bu 100 dolarlık 2000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir talep oluştu diye. Bakın son 4 haftada tam 3000'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Yine söylüyorum, daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Benim bu kampanyadan bir çıkarım yok. Bu kampanya sizin için kazanmış bir hak olduğu için, cebinizden hiçbir şey çıkmadığı için faydalanmak isteyen, değerlendirmek isteyen kardeşlerim değerlendirsin diye anlattım. Anlatması benden, takdir sizden. Şimdi arkadaşlar önemli bir gelişme var Pepe ile alakalı. Tabii ki bu duyum resmi olarak kanıtlarsam bunu sosyal medya hesaplarımdan da paylaşacağım. Şimdi dostlar, Pepe'nin biliyorsunuz EMA etkinlikleri oluyor. EMA etkinlikleri ne? İşte Binance'in ya da KuCoin'in ya da farklı borsaların, işte MEXC borsalarının falan bir görüşme gerçekleştiriyorlar. Etkinlik yapıyorlar, bir event yapıyorlar. Bu event içerisinde de sizlere özel olarak PEPE Coin hediye ediyorlar. Şimdi bu EMA'de arkadaşlar bildiğim kadarıyla Dubai'den önemli yatırımcılar katılacak. Dubai'den önemli yatırımcılar katılırsa tabii ki Pepe Coin'de çok ileriye gidecek bir durum gözlenebilir. Ama ben her zaman Orta Doğu'nun, yani bu petrolcü kesimin diyeyim, böyle elle tutulur fiziki şeylere yatırım yaptıklarını gördüğüm için hani çok da o EMA etkinliğinde eğer görürseniz, reklamlarını görürseniz çok itibar etmeyin. Çünkü ben bunların çok fazla bir yatırım getirebileceğini açıkçası düşünmüyorum. Dikkatli olun. Yine söyleyeyim, paranız yukarıda kalmasın diye uğraşıyorum arkadaşlar. Doğru bilgileri doğru şekilde aktarmaya çalışıyorum sizlere. Ben hiçbir zaman size ne manipülasyon, ne spekülasyon, hiçbir şey yapmam. Doğru bilgileri doğru şekilde önünüze getiririm. İsterseniz beni sevin, ister sevmeyin. Ben doğru olanı yaptığım için kendimle gurur duyuyorum. Sizler de doğruyu yapın arkadaşlar. Yine söylüyorum, tekrar söylüyorum, tekrar tekrar da söyleyeceğim. Herkesin kendine göre bir doğrusu olmaz. Doğru tektir. O doğru üzerinden gitmemiz gerekiyor. Elimizden geldiğince tabii ki şartlar evvelisi. Sevgili dostlarım, videoları atmaya devam edeceğim. Sizlerden tek bir ricam var. İzlediğiniz videoları bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan lütfen ayrılmayın. Abonelik, beğeni hepsi ücretsiz sevgili dostlarım. Şimdiden beğeni atıp kanalıma abone olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Rabbim izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlar. Hoşçakalın.